Akıl almaz kaza, Bursa'nın Osmangazi ilçesi Hamitler Mahallesi'nde meydana geldi. Son ses müzikte sokak arasında ilerleyen otomobil ile diğer sokaktan hızla gelen kamyonet, sokağın kesiştiği noktada çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yan dönen otomobil takla atmaktan evin duvarı sayesinde kurtuldu. Anbean güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde, kamyonettekiler olayın şokunu kısa sürede atarken, otomobildekiler ise uzun süre araçtan inemedi. Yaşanan kazada, kimin suçlu olduğu ise görüntülerden bile çözülemedi. Yaşanan kazada, can kaybı yaşanmazken, otomobil ve kamyonette maddi hasar meydana geldi. Sokak arasında hızla giden otomobil ve kamyonetin bir bisikletliye, yayaya veya daha farklı bir kazaya sebebiyet verme ihtimali akla gelince, maddi hasarla atlatılması herkese derin bir oh çektirdi.